Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kediler hakkında bilgiler vereceğim. Kediler günün çoğunu uyuyarak geçirir arkadaşlar. Uyumayı çok severler. Kedilerimiz uyurken rüyada görebiliyorlar. Ee, uyuduklarında patilerini hareket ettiriyorlarsa, bıyıklarını oynatıyorlarsa bilin ki rüya görüyorlar. Kediler neden mırlar arkadaşlar? Kediler mutlu olduklarında, siz onlara şefkat gösterdiğinizde, onları sevdiklerinizde mırlarlar. Onlar duygularını bu şekilde belli eder. Kediler bir de sürtünür arkadaşlar. Böyle gelip bacaklarınıza sürtündüğünde anlayın ki ya karınları acıkmıştır, sizden yemek istiyorlardır ya da sizden ilgiyi bekliyorlardır. Kediler düzeni de çok severler. Düzenli ve temiz yerlerde yatmaya bayılırlar arkadaşlar. Mesela benim kedilerim yatak dağınıkken gelip böyle hayatta yatmazlar. Ama yatağı böyle toplayayım, hemen böyle toplar toplamaz gelip böyle yatıyorlar, orada uyuyorlar. E, düzeni çok seviyorlar gerçekten kediler ve kediler gerçekten de çok titiz ve temiz hayvanlar arkadaşlar. Her zaman kendilerini böyle yalarlar, temizlerler. Sürekli temizlik bile yaptıklarını görmüşsünüzdür. Zaten onların dillerinde dil yapıları böyle pütürlü arkadaşlar. Pütürlü olduğu için mikropları kırma özelliği var. Allah onları öyle yaratmış. Bu da çok güzel bir şey. Gerçekten kediler, kedilerin çok özellikleri var. Çok özel hayvanlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir de kediler sahiplerine kızdıkları zaman e, kumlarını üstünü kapatmıyorlar. Tuvaletlerini yapıyorlar ama e, üstünü kapatmıyorlar. Yani size kızdıysa tepkisini bu şekilde belli ediyor. Ya da evin e, başka yerlerine kakasını yapabiliyorlar. Bu şekilde tepkilerini belli ediyorlar. Bilginiz olsun. Kediler istediklerini de çok güzel elde ederler arkadaşlar. Bir şey istedikleri zaman bayağı bir sizi uğraştırırlar. Başınızı bile ağrıtabilirler. E, o yönden de zor hayvanlardır. Yani zor yönleri de var tabii ki. Ama çok tatlılar değil mi? Çok tatlı değiller mi? Ben bayılıyorum onlara. Gerçekten çok güzeller. Neyse, konuya devam <laughs> edelim. Sevgim kabardı. Anlatırken bile şey oluyorum yani. Sevgim böyle yükseliyor. Evet. E, mesela bir gün e, şey oldu. Şimdi bizim bahçemiz var. Kedileri dışarı falan çıkarıyorum ya. O zaman da e, hava kötüydü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Çıkarmak istemedim. Yani aslında evet, alışmaları da lazım böyle hani kötü hava koşullarına. Ama e, bir de küçük oldukları için, gerçi anneleri büyük. Hani küçük oldukları için çok çıkarmak istemediğim zamanlar oluyor. Çünkü hemen hasta olabiliyorlar, üşütebiliyorlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Hava çok soğukken e, dışarı çıkıyorsa eğer çok çıkarmayın, yavruysa eğer. Daha çabuk hasta olup üşütebiliyorlar. Her neyse, konuya dönelim. Şimdi benim Mia e, anneleri dışarı çıkmak istiyor. Ben de hava çok soğuk, hani çıkarmak istemedim o gün. Bir de akşamdı. Ondan sonra geç vakitti sanırım. Çıkmak istiyor. Yani Başka yolu yok. Çıkacağım diyor resmen yani. Kapının önünde arkadaşlar inanın saatlerce bekledi. Duruyor orada miyavlıyor miyavlıyor ama nasıl yani sürekli ama. Yani görmemezlikten geliyorum, yok gene aynı. Sürekli böyle kapıda miyav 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 miyav. Ondan sonra artık hani çıkaracağım yani yapacak bir şey yok, istiyor. Çıkmak istiyor. Hani ben onu düşündüğüm için de aslında çıkarmamıştım. Ama beni bir pişman etti. İnanın. Kapının oraya tuvaletini yapmış. Ve biz şokuz yani eşimle birlikte. Yani kızdığını bu şekilde belli ediyor arkadaşlar. Ve istediğini alıyor işte. Ondan sonra direkt zaten dışarı çıkardı. <laughs> Böyle bir anımız var. Ee, kediler de böyle arkadaşlar. Kediler suyu da sevmezler. Islanmayı hiç sevmezler. Nefret ederler arkadaşlar. Yıkanmayı da sevmezler. Zaten kedileri çok yıkamak da iyi bir şey değil. Ee, yani onlar için zararlı. Çünkü zaten onlar kendilerini temizliyorlar ve kediler kokmayan hayvanlar olduğu için e, yani yıkamaya da gerek yok aslında. Hani arada isterseniz e, ne bileyim işte üç ayda bir yıkayabilirsiniz ama gene de yani kedileri yıkamasanız da olur. Kokmadıkları için zaten kendilerini sürekli temizledikleri için pislenmiyorlar arkadaşlar. Ama bazı kediler yıkanmayı da seviyor. Bazı kediler suyu da seviyor, ıslanmayı da seviyor. Tabii bu nadir olan kediler arkadaşlar. Genelde çoğu kedi sevmez. Kedilerimize çiğ yemek de vermeyelim arkadaşlar. Sağlıkları için çok önemli. Eğer çiğ yemek verirsek belli bir zamanda bünyeleri parazit yapıyor ve hastalanabiliyorlar. Bu yüzden arkadaşlar dikkat edelim verdiklerimize. Bir de e, bunu da söylemek istiyorum. Çok önemli bir konu. E, arkadaşlar kedilerim, kedilerimize kemik vermiyoruz. Kemik vermememiz gerekiyor. Çünkü kemik kedilere zarar veriyor. Hiçbir zaman yemek olarak sakın vermiyoruz. O kemikler e, organlarına batabiliyor. Organlarını yırtabiliyor ve bu şekilde hastalanıp ölebiliyorlar. Yani köpekler kemik yer çünkü köpeklerin bünyesi farklı arkadaşlar. Onlar kemik yiyebiliyorlar. Hani köpekler kemik yiyor, işte kediler yiyebilir diye bir şey yok. Sakın o şekilde düşünmeyelim. Kedilerin bünyesi daha farklı ve hassas. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Hiçbir zaman kemik vermeyelim. Bunun altını çiziyorum. Çünkü çok önemli. Direkt organlarına zarar veriyor. Bunu da buradan söylemek istedim. Kedilerimizin sağlığı da çok önemli arkadaşlar. Grip olduğunda, üşüttüğünde kendimiz çözmeye çalışmayalım. Bir veterinere başvuralım. En iyisini onlar bilirler. Sonuçta bu bölümü okumuş insanlar, bu bölüm için senelerini vermiş insanlar.
Kendimiz çözmeye çalışmayalım hiçbir şekilde. Çünkü arkadaşlar bakarsınız hani grip olmuştur, üşütmüştür. Sadece bu grip olmayabilir. Altında farklı hastalıklarda yatabiliyor. Bu yüzden e, direkt böyle bir durumda veterinere götürelim. Bir de arkadaşlar e, kedilerin düzenli bir şekilde aşı olması gerekiyor. Bu aşılara da dikkat edelim. Bazı aşılar iki ayda bir, bazı aşılar da yılda bir kere yapılıyor. Bunları güzelce takip edelim. Düzenli bir şekilde aşılarını yaptırırsak hastalık kapmazlar. Eğer düzenli, düzensiz şekilde aşılarını yaptırırsak, işte iki ay yaptırıp iki ay yaptırmazsak, bu şekilde e, davranırsak bu sefer daha çabuk hasta olabiliyorlar. Bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Kediniz eğer böyle hareketsiz duruyorsa, işte böyle hareket etmiyorsa, hep böyle duruyorsa e, bir rahatsızlığı vardır. İştah kaybı varsa bir rahatsızlığı vardır. Eğer kedinizi evde bu şekilde görürseniz arkadaşlar hemen bir veterinere götürün. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Reçel'le birlikte size hoşça kalın diyoruz. Hadi de hoşça kalın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.